Sabahları uyanıyoruz, yüzümüzü yıkıyoruz, çay ya da kahvemizi hazırlıyoruz ve ardından günün en önemli öğünlerinden biri olan kahvaltıya geçiyoruz. Ama birçoğumuz farkında bile olmadan bu hayati öğünde bazı temel hatalar yapıyor. Belki de kendimizi yorgun, halsiz ya da bitkin hissetmemizin nedeni, geçirdiğimiz yoğun günler, stres ya da uyku eksikliği değil, kahvaltı soframızda yaptığımız birkaç küçük ama etkili hata olabilir mi? Bu videoda pek çok kişinin her gün yaptığı ve fark etmeden gün boyu enerjisini düşüren üç temel kahvaltı hatasından detaylıca bahsedeceğim. Ama sadece hataları saymakla kalmayacağız. Bunun yerine, bu yanlışların yerine neler koyabileceğimizi, nasıl daha dengeli ve enerjik bir başlangıç yapabileceğimizi de konuşacağız. Çünkü bir güne nasıl başlarsanız genellikle o şekilde devam eder. Gelin şimdi bu önemli konuyu birlikte derinlemesine ele alalım. İlk olarak şunu kabul etmek gerekiyor. Kahvaltı sadece karın doyurmak için yapılan bir öğün değildir. Vücudun gece boyunca geçen açlık sürecinden sonra enerjiye, vitaminlere ve dengeye ihtiyacı vardır. Bu nedenle kahvaltıda yapacağımız seçimler hem zihinsel performansımızı, hem ruh halimizi, hem de fiziksel enerjimizi doğrudan etkiler. Yani aslında sabah tabağımıza koyduğumuz şeyler tüm günümüzün kalitesini belirliyor. Peki nedir bu en sık yapılan üç hata? Birinci hata, yüksek şekerli yiyeceklerle güne başlamak. Evet, kulağa masum gelebilir. Reçeller, çikolatalı ekmekler, paketli tahıllar, hazır meyveli yoğurtlar ya da marketten alınan granola barlar. Pek çok kişi hafif kahvaltı adı altında aslında yoğun miktarda rafine şeker tüketiyor. Peki bu neden zararlı? Çünkü sabah alınan yüksek miktardaki şeker, kan şekerinizin hızla yükselmesine neden olur. Bu da insülin salınımını artırır ve çok kısa bir süre sonra tekrar açlık hissi yaşarsınız. Yani tok başlarsınız ama iki saat sonra kan şekeri düşer, yorgunluk başlar, konsantrasyon bozulur. Bu döngü gün içinde tekrarlandıkça vücut sürekli iniş çıkışlar yaşar. Sonuç? Halsizlik, tatlı krizleri, ani sinirlilik ve hatta ilerleyen dönemde insülin direnci. Bunun yerine ne yapılabilir? Kahvaltınızda doğal şeker kaynakları tercih edin. Örneğin bir adet muz, bir avuç yaban mersini, ev yapımı şekersiz reçel. Ama bunları mutlaka protein ve lifle dengeleyin. Yani meyveyle birlikte birkaç ceviz, birkaç dilim peynir ya da bir haşlanmış yumurta tüketmek çok daha sağlıklı olacaktır. İkinci hata, sadece karbonhidrata dayalı kahvaltılar yapmak. Bu özellikle ülkemizde çok yaygın bir alışkanlık. Ekmek, simit, poğaça, açma, yanına da belki bir çay ve biraz zeytin. Oysa bu tür bir kahvaltı protein ve sağlıklı yağdan yoksun olduğu için uzun süre tok tutmaz.
Ayrıca bu tarz beslenme vücutta enerji dalgalanmalarına neden olur. Sadece karbonhidrat tüketildiğinde vücut kısa süreli enerji patlaması yaşar, ancak birkaç saat içinde bu enerji düşer ve kişi kendini daha yorgun hisseder. Unutmayın, sabah kahvaltınızda mutlaka protein olmalı. Yumurtalar, süt ürünleri, az yağlı peynirler ya da bitkisel protein kaynakları bu noktada devreye giriyor. Ayrıca sağlıklı yağlar da çok önemli. Zeytinyağı, avokado, ceviz gibi seçenekler hem beyin sağlığına katkı sağlar hem de uzun süre tok kalmanıza yardımcı olur. Yani kahvaltınız dengeli olmalı. Karbonhidrat, protein ve yağ üçlüsü bir arada yer almalı. Üçüncü büyük hata ise kahvaltıyı tamamen atlamak. Bazı insanlar sabahları iştahsız olur ya da zamanım yok diyerek kahvaltıyı atlar. Kimileri ise intermittent fasting gibi uygulamalarla bilinçli olarak kahvaltıyı geçer. Ancak burada önemli bir detay var. Eğer gece geç saatte yemek yemediyseniz ve sabah gerçekten acıkmıyorsanız, aralıklı oruç fayda sağlayabilir. Ama gece geç saatlerde yedikten sonra sabah aç hissetmemeniz, sindirim sisteminizin hala çalışıyor olduğunu gösterir ve bu durumda kahvaltıyı atlamak metabolizmanızı olumsuz etkileyebilir. Ayrıca uzun süre aç kalmak kortizol seviyesini artırır. Bu da stres hormonudur ve gün içinde daha gergin, huzursuz olmanıza neden olur. Ayrıca sabah kahvaltısı yapılmadığında öğle yemeğinde çok daha fazla yemek yeme eğilimi oluşur. Bu da kilo artışı, insülin direnci ve yavaşlayan metabolizma gibi sorunları beraberinde getirir. Peki kahvaltı yapamayan biri ne yapmalı? Hafif ama dengeli bir seçenek tercih edebilirsiniz. Örneğin bir dilim tam buğday ekmeği üzerine sürülmüş avokado ezmesi ve haşlanmış bir yumurta ya da şekersiz badem sütüyle yapılmış bir smoothie. Vücudu uyandırmak ve dengelemek için küçük bir adım bile büyük fark yaratır. Tabii ki sadece bu üç hata değil, kahvaltıda yapılan başka yanlışlar da var. Örneğin, yetersiz su içmek, sabah uyanır uyanmaz su içmemek, metabolizmanın yavaşlamasına neden olur. Uyandıktan sonra en az bir bardak ılık su içmek, sindirim sistemini harekete geçirir ve gün boyunca enerji düzeyinizi dengede tutar. Sürekli aynı kahvaltıyı yapmak, vücut çeşitliliğe ihtiyaç duyar. Her gün aynı yiyecekleri tüketmek, bazı vitamin ve minerallerin eksik kalmasına neden olabilir. Hazır ve işlenmiş gıdalara yönelmek, salam, sosis, hazır kahvaltılıklar yüksek oranda katkı maddesi içerir ve uzun vadede karaciğeri yorar, bağırsak florasını bozar. Sonuç olarak kahvaltı, güne başlama şeklimizi belirleyen çok değerli bir zaman dilimi ve bu zaman diliminde yaptığımız hatalar sadece o gün değil, uzun vadede sağlığımızı etkiliyor. Eğer sabahları yorgun kalkıyorsanız, gün içinde enerji düşüklüğü yaşıyorsanız, ilk olarak kahvaltı alışkanlıklarınıza bakmanızı öneririm.
Siz de bu videoda anlatılanlardan kendi yaşamınıza uygun olanları uygulayarak küçük ama etkili değişiklikler yapabilirsiniz. Unutmayın, sağlık bir alışkanlık meselesidir ve bu alışkanlıklar sabah başlar.